Herkese merhaba sevgili dostlarım. on beş Ağustos Pazar İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndan dokuz koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla iki altılı ganyan mevcut. Fakat bizler dördüncü koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerimizi sizlerle paylaşacağız sevgili dostlarımız. Ve ikinci altılı ganyanda toplam elli altı safkan mücadele verecek ve dördüncü koşu saat on beş otuzu gösterdiğinde start alacak on bir Arap atının mücadelesinde ön plana dört tane safkan çıkardık ve bunlardan ilk olarak son üç yarışı tabela içerisindeydi. Kazanmaya yakın gördüğümüz Alkısrak beş numaralı Altın Suyu ilk şanslı safkan konumunda. En yakın rakibi son yarışını ölçü almadığımız her ne kadar arasına rağmen altı numaralı Hanamichi diyeceğiz. Aprantis ile hafif kilosunu değerlendirmek isteyecektir ve favori yakın rakibi olacaktır bu beş numaralı Altın Suyu'nun ve bu ikilinin dışına ise yedi numaralı Şehzade hafif kilosunu değerlendirmesini beklediğimiz bir diğer safkanımız sondan bir önceki yarışını çim pistte üçüncü olarak tamamlamıştı ve bugün için de bu iki rakibin en ciddi rakibi olacaktır ve son olarak bu tip mesafeleri iyi koşabilen bir diğer, e, kır erkek olan iki numaralı Yantarsa Aprantis ile bir diğer ihmale gelmeyecek tecrübeli erkek safkan ve sıralamamız beş, altı, yedi ve iki. Altılı ganyanlarımızın ikinci ayına baktığımızda maiden bir koşu seyredeceğiz ve bin beş yüz metre sentetik pistte Arap safkanların birincilik mücadelesinde ilk olarak yedi numaralı Özilge diyeceğiz. Kum pistte ilk çıktığı ilk yarışta ikincilikten ayrılmıştı. Akın Sözen'le start alacak bu sefer. Al erkek yedi numaralı Özilge ilk şanslı safkan konumunda. Sürpriz şansında aprantisiyle al dişi olan on üç numaralı Prenses Lina diyeceğiz. yedi numaralı Özilge'nin en yakın rakibi olacağını düşünüyoruz ve altı numaralı Olgaç Taysa çim pistteki yarışlarını kum pistte de yansıtacağını düşündüğümüz bir diğer rakip ve yedi, on üç ve altı sıralamasını önereceğiz sevgili dostlarımız sizlere. Geniş kupon oynayan sevgili dostlarımız on numaralı Zeyno ve bir numaralı Bertan'ı sürpriz şansında değerlendirebilirler diyorum ve altılı ganyanların üçüncü ayına baktığımızda günün altıncı koşusu kupalı bir koşu seyredeceğiz ve grup bir mücadele bin altı yüz metre çim pistte yedi İngiliz atının mücadelesini ön plana üç tane safkan çıkardık. Son iki yarışı kazanmaya çok yakın gördüğümüz ve ahır problemleri giderildiyse Hışman Çizik'le rakiplerinin önünde fotoya uzanabilir yedi numaralı Vernazza diyeceğiz. İlk şanslı safkan konumunda olan yedi numaralı Vernazza'ya ise en yakın rakibi beş numaralı gruptan çok farklı bir isim olan beş numaralı Şarpa diyeceğiz. Özcan Yıldırım'la ihmale gelmeyecek bir diğer safkanımız ve hatta geniş kupon oynayan sevgili dostlarımız son yarışını ikincilikle tamamlamıştı. altı numaralı Sun Time değerlendirmeye alınabilir. yedi beş çizgi altı numaralı Sun Time diyoruz sevgili dostlarımız ve altılı ganyanların dördüncü ayına baktığımızda günün yedinci koşusunda bir diğer kupalı kısa vade sekiz dişilere mahsus bin iki yüz metre çim pistte yedi İngiliz atı mücadele verecek ve burada tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da gruptan çok farklı bir isim olan Doruk Israk bir numaralı Çirçus'un Gökhan Kocakaya'yla rakiplerinin önünde fotoya uzanmasını beklediğimiz safkanı sizlere günün bankosu olarak önereceğiz sevgili dostlarımız. bir numaralı Çirçus bizde geçilmez.
Altılı ganyanlarımızın beşinci ayına baktığımızda günün bir diğer zevkli mücadelesi Grup üç bin beş yüz metre sentetik pistte dört ve yukarı Arapların birincilik mücadelesinde ön plana iki tane safkan çıkardık ve bunlardan ilk olarak son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Can Ekürüsü'ne ait üç numaralı Kardeş Can diyeceğiz ve gruptan bir diğer farklı isim olan beş numaralı Mega Stars'a Ahmet Çelik'le ihmale gelmeyecek. Son yarışlarıyla bir diğer safkanımız da üç beş beş üç geçmesini beklediğimiz bu grup üç mücadele. Altılı ganyanlarımızın son ayağına baktığımızda günün bölünen bir diğer maiden mücadelesi bin beş yüz metre yine sentetik pistte koşulacak ve dokuz numaralı Betsy son beş yarışı kazanmaya çok yakındı. İkinci startında kum pistte dördüncülükten ayrılmıştı. Bu sefer Ahmet Çelik'le start alan bu safkanımız her şeyi lehine olduğunu düşünüyoruz ve ilk şanslı safkan konumunda. Bir diğer kum pistte ilk çıktığı yarışta üçüncülükten ayrılmıştı. Bu sefer Işman Çizik'le start alacak. Kır erkek iki numaralı Dubi diyeceğiz ve üçüncü olarak dört numaralı Kuplas'sa sürpriz şansında değerlendirmesi gereken bir diğer safkan. Hatta yeriniz varsa günün bombasını yap-, yapmasını beklediğimiz bir numaralı Alev Kıran da mücadelede payı olacağını düşündüğümüz safkan konumunda. dokuz numaralı Betsy, iki numaralı Dubi, dört numaralı Kuplas ve bir numaralı Alev Kıran günün son mücadelesinde saydığımız isimlerden sevgili dostlarımız. dokuz, iki, dört ve bir. Bugünkü İstanbul değerlendirmelerimiz bu kadar sevgili dostlarımız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.